kuzenim bize geliyor. İkinci bölüm. İyi seyirler. Geceden başlıyoruz. <laughs> kızım niye ağlıyorsun ya? Kızım ya. <laughs> İki saat sonra. İki saat sonra sonunda uyutabildim. Sabah olunca. <laughs> Aa, aynı anda yandık. Ay, yıkadım. Yıkadım. Hı, aldım. Ben, ben elimi yüzümü yıkamaya, yıkamaya gideceğim <laughs> Beni bekle <laughs> İlk ben yıkadığım Beni de bekle ya Teyzem niye uyanmadı salondan geçerken gördüm Aa, hmm, Hadi gel bir bakalım değil mi? Anne. Anne Teyze Anne teyze. Anne Ne oldu çocuklar? Ne oldu çocuklar? Anne yemek hazırla. Tamam. Hadi kardeşinize bakın. Kahvaltıyı hazırladıktan sonra eh, alın bakalım. Bu da yumurta ve sucuk. Dün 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 dün. Çocuklar siz diyeyim ben geliyorum. Tamam. Ya. Nefis gezik ya kanka sen de yemeği düşünüyor musun? Uykum var da bir yok. en sevdiğim. Yemek yedikten sonra ve toplanıldıktan sonra. Anneş yok kim aradı? Anne anne bizi şimdi çağırıyor temizlik yapacakmışız. Yaşasın annemi de çok özlemiştim. Hadi hemen gidelim. Ay. Hadi siz gidip odanıza e, üstünüze giyinin, ben de hazırlanayım hem de bebeği de hazırlayayım. Hadi. Cemal. Benim üstümü mi giymeme gerek yok çünkü rahat şeyler giydim. Ben de şapkamı takmak istemiyorum. Hava sadece 30 derecesinde sıcak. O yüzden sadece eteğimi giyeceğim. Üstlerini giyindikten sonra biraz oyun oynayalım mı? Kızlar hadi gidiyoruz. Ya. Neyse hadi gel. Kapının önüne gelince. Hadi kızlar gidelim. Bir dakika bizi bekle. Sabah olmuş. Şunları toplayayım. Üç. Kızım uyandın mı? Uyandım baba. Canım evladım, teyzen, yani ablan gel birazdan geliyormuş. yola çıkmışlar. Şunları yerine koyayım. Ding dong, ding dong. İçeri girdikten sonra ben bunu nereye yatırayım? Uyudu da. Yatak odasına koy ya abla. Çünkü çocuklar çocuk odasında oynarlar ya yatak odasında da annen yani <laughs> annem kızar. Çocuklar siz de çocuk odasında uslu uslu durun. Ve sakın ama sakın yaramazlık yapmak kızım. Tamam. Seni çok özledim. Ben de seni. Hadi gel gidelim. <gülüyor> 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 baba biz temizlik yapacağız. Sen nereye gideceksin? Kızım ben Mehmet'in dükkanına gideceğim yardım etmeye. Tamam baba hadi git biz de hemen temizliğe başlayalım. Neyse ben de çıkayım artık o zaman. Güle güle hanım. Güle güle bey. Hadi, hadi güle güle. Bay bay. Eh, hadi temizliğe başladım o zaman. Buraya git. Ben kovaları alayım. Ben de siyah fırçayla yerleri sileyim. E ben de camları sileyim bari. Anne ben camları silerim. Sen e, kovaları getir. Temizlik yaptıktan sonra. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.